Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgisayarımızda yeni bir program kurmadan önce veyahut portable bir program çalıştırmadan önce mutlaka virüs taramasından geçiriniz. İndirdiğiniz dosyaları bilgisayarımızda çalıştırmadan virüs taraması yaparsak, zararlı yazılım var mı yok mu kontrol edersek bilgisayarımızda sistemimize zarar gelmesini önlemiş oluruz. Örneğin bir tane bir dosya indirdik. Bu dosyamızın çalıştırmadan önce, bu portable bir kurulum gerektirmeyen hazır bir paket program. Bunun üzerindeyken Defender ile tara diyoruz. Evet. Tarattırıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane virüs buldu. Burada virüsün karşısına tıkladığım zaman karantinaya al, kaldır, cihazda izin ver. Bu karantinaya aldı dursun. Eylemleri başlat diyoruz arkadaşlar. Evet. Bu otomatikman karantinaya aldı virüsü dosyayı. Tekrar tarattırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçerli tehdit yok. Bu şekilde yaparsak bilgisayarımıza zararlı yazılımların sızmasını, bulaşmasını önlemiş oluruz. Hem bilgisayarımızın yavaşlaması, donması gibi problemler ortadan kalkmış olur ve kullanacağımız programların da güvenli bir şekilde kullanabiliriz. Eğer virüslü dosyalar varsa derhal bilgisayarınızdan kaldırın, silin. Kanalıma abone olmayı, yorumlarda bulunmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.